Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan KDV tevkifat uygulaması nasıl gerçekleştirilir onu inceleyeceğiz. KDV tevkifatı uygulamasından önce tevkifat tanımlaması yapmanız gerekir. Bunun için kartlar sekmesinden genel tanımlar alanında bulunan işlem türleri KDV tevkifat tanımlarına tıklıyoruz. Açılan tevkifat tanımları ekranında dilerseniz bul butonuna tıklayarak daha öncesinde kayıtlı olan tevkifat tanımlarını listeleyebilirsiniz. Yeni bir tevkifat tanımı eklemek için sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan yeni kayıt ekranında kodu alanına ilgili tevkifat tanımımızın kodunu 627 olarak ve adı alanına da tevkifat adını giriyoruz. E-fatura kodu alanına yine 627 ve oran alanına ilgili tevkifat için belirlenen oranın yüzdelik olarak karşılığını yazıyoruz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak ilgili kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Tevkifat tanımlamamız bu alanda listelenmiş oldu. Şimdi birlikte fatura üzerindeki tevkifat uygulaması nasıl yapılır onu inceleyelim. Bunun için işlemler sekmesinden fatura ve satış faturasına tıklıyoruz. Açılan satış faturası arama ekranında sol alt köşede bulunan eklenecek belge türü alanından fatura türümüzü seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Toptan satış faturası yeni kayıt ekranında normal fatura oluşturur gibi ilgili alanlardaki bilgileri dolduruyoruz. Cari kod alanından cari hesabımızı seçtikten sonra depo, şube gibi bilgileri dolduruyoruz. Daha sonrasında ilgili stoklarımızı eklemek için stok kodu alanında 3 noktalı butona tıklıyoruz. Bu alanda demir çelik ürünleri kategorisinden stoklarımızın seçimini yapıyoruz ve daha sonrasında seç butonuna tıklayarak faturamıza eklenmesini sağlıyoruz. Bu alanda alt tarafta bulunan barı en sağa kaydırdığımızda tevkifat ekleme alanına ulaşıyoruz. Bu alanda dilerseniz bir ürüne tevkifat uygulayabileceğiniz gibi faturanın tamamına da tevkifat uygulayabilirsiniz. Bunun için tevkifat kodu alanında ilgili tanımlamamızın seçimini yapıyoruz. Diğer satırlara da uygulayacağımız için bunu diğer satırlar için de gerçekleştiriyoruz. Yazılımımız bu alanda tevkifat tutarını satır başına otomatik olarak hesapladı. Yine alt tarafta bulunan KDV toplama alanına tıkladığımızda toplam KDV tevkifat tutarını da görüntüleyebiliriz. Daha sonrasında onayla butonuna tıklayarak faturamızın onayını gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz bu alanda yeni bir fatura oluşturalım. Yine ekle butonuna tıklayarak yeni kayıt ekranına ulaşıyoruz. İlgili alanlardaki bilgileri doldurduktan sonra alt tarafta stok kodu alanından yine stoklarımızı ekleyelim. Demir çelik ürünlerinin yanında farklı kategoriden bir ürün daha ekleyelim. Şimdi demir çelik ürünlerimizin olduğu satıra KDV tevkifatı girerek diğer stoğumuzun satırını boş bırakalım. Bunun için demir çelik ürünlerine tevkifat kodu alanından yine demir çelik ürünlerinin tevkifat tanımlamasının seçimini yapıyoruz. Diğer stoğumuz için bir tevkifat uygulaması gerçekleştirmiyoruz. Bu şekilde de faturamızı onaylıyoruz. Tevkifatlı faturalarımızı oluşturduktan sonra Dilerseniz bir de e-dönüşüm modülündeki görünümüne bakalım. Bunun için e-dönüşüm modülünü açtıktan sonra gönderilen faturalarım alanına tıklıyoruz. Bu alanda bul butonuna tıkladığımızda oluşturmuş olduğumuz faturalarımız listelenmiş oldu. Şimdi faturamızın seçimini yaparak göster butonuna tıklayalım. Size özel olarak tasarlanacak fatura tasarımında görmüş olduğunuz gibi bu alanda satır başına uygulanan tevkifat oranı ve tutarı yer almakta. Ve faturanın alt alanında tevkifat sebebi olarak ilgili tevkifat kodu ve tanımlamasıyla beraber bu alanda yer almakta. Bir de oluşturmuş olduğumuz diğer faturamızı görüntüleyelim. Bu faturamızda da tevkifat işleminin her bir satıra ayrı ayrı uygulanıp faturanın bu şekilde oluşturulduğunu görüyoruz. Sizler de KOBİERP yazılımı ile tevkifatlı faturanızı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bunun gibi eğitim videolarına kanalımızdan ulaşabilir, yeni videolarımız için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E-Yaz yazılım. Doğru hamle kazandırır.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.